Bir saat sonra, bir, bir buçuk saat sonra yine bir yayın var ama orada internet zayıf olabilir arkadaşlar, tamam mı? İnternet zayıf olduğu için de ben daha çok okyanus kitabı gibi, işte Almanca gramer kitabı gibi kitaplar üzerinden, hani kitaplar kitaplardan size bir şey öğretmeye çalışıyorum. Yani kitaplar yine yanımızda da orada ses az gelebilir arkadaşlar. O yüzden birbirinizle konuşurken de dikkatli olun, saygılı olun. Tamam mı? Şimdi her şeyin bir özetini yapalım hızlıca. Bu aşamada arkadaşlar, e, yani Eylül'e kadar olan sürede arkadaşlar, Eylül'e ne kadar var ki? Çok da fazla bir şey yok arkadaşlar. İşte üniversitelerin dil sınavları falan var. Zor bir şey sormuyorlar aslında orada. Hep aynı şeyleri soruyorlar. Bir şekilde biraz etrafı da göstereyim mi millet gelmeden? Tamam mı? Şu an fazla kimse yok zaten arkadaşlar. Sihir dükkanının önündeyiz. İşte bu saatlerde böyle arkadaşlar. Çarşamba günü Ankara'da milletin gidecek yeri olmadığı için burayı kapatıyorlar ya. Bir ışıkları gitti. Bu saatte kapatıyorlar zaten. Ee, evet, sihir dükkanını böyle, evet, kapandığı belli yani. İyi akşamlar. Böyle, evet, idealinde e, evet, burası kapanıyor arkadaşlar. Kapandığı çok belli. Önündeki her şeyi aldılar. Kapı girişindeki. Ee, neyse. Burada konuşacak ne kadar zaman var bir bakayım da şöylece arkadaşlar. Rağmen yüzde on dokuz diyor. Aslında zamanmış biraz. Yani belki Kofi ya caddenin sonunda bir yerde de belki konuşmaya çalışabiliriz ama arkadaşlar orası daha gürültülü. Orada köpek köpekler değil de insanların oluşturduğu bir sigara dumanı paketi falan var. Burası normalde konuşmak için en iyi yer aslında açıkçası. Yani çok fazla sigara dumanı olmazsa belki kafenin içine de gireriz ama şoto var. Şu an bence gerek yok gibi arkadaşlar. Zaten yeterince oturuyoruz bu tür yerlerde. O yüzden İlla da içeriye girmeye gerek yok bence. Şimdi bu dillerle ilgili ciddi bir şeyler yapmak istiyorum da özellikle bu geceki videonun başlığı şu olacak arkadaşlar. Başlıktan bağımsız olarak millet istediğini konuşuyor da Almanca, Felemenkçe ve İngilizce öğrenmenin en hızlı ve en kolay yöntemi şeklinde o ikisine öncelik veriyoruz. Bu gece de muhtemelen konu onlar olacak. Bir de o saatte Almanya'dan, Hollanda'dan, işte Polonya'dan insanlar yazıyorlar. Yani ilginç oluyor. Ben de orada yani kütüphane gibi görünen yerde işte kaldığım yer kütüphaneye dönüştü arkadaşlar. bin, bin beş yüz tane falan kitap var. Yani o kitaplar üzerinden işte size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. En iyi Almanca sözlük, en iyi İngilizce sözlük, en iyi Hollandaca sözlük, işte en iyi Fransızca sözlük. Tamam arkadaşlar, güzel soru soran biri geldi. Evet, merhaba merhaba. Ya vallahi aynı şehirdeyiz işte, Ankara Ankara olduğu net belli ama birazdan yine gösteririm. Bir iki dakika sonra buraları. Ee, işte evet arkadaşlar, ben de fırsat bulursam bir Türkiye turuna çıkacağım ama şimdilik Ankara'dayız. Ankara derken harbiden çok tehlikeli tiplerle karşılaştım. Uzaktan sesleniyorlar da ben çok yaklaşmadım. Fazla uzağa da gitmedim aslında. Yemek yemeye bir yere gittim. Ee, biraz evet. Ülke genelinde her yerde aylar var arkadaşlar. Adana'da da, Gaziantep'te de her, her ilin bir aylardan oluşan semti var. Yapacak bir şey yok yani. Bu saatlerde de garip insanlar geliyorlar evet. Ya yok, aslında insanlardan bağımsız yayın yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bunları sonunda şey yapıp e, ne derler, kayda alıp daha sonra yayınlıyor YouTube arkadaşlar. Bildiğiniz ders gibi ders yayını yapıyoruz aslında. Yani aslında ders işliyoruz. Kitaplar yanımda aslında, uzakta değil, oraya koydum. Biraz ayakta yayın yapıyoruz ya, elimde tutmak istemedim. Kitaplarımız burada, hatta hafiften gösterebilirim arkadaşlar. Yani kitap, evet, en popüler olanını göstersek yeter herhalde, bilmiyorum ki. Ya da defterlerimizi gösterelim arkadaşlar. Biraz değişiklik olsun. Yaz yazma alışkanlığı oluşsun sizde, tamam mı? Böyle ilginç defterlerimiz var. Gece gece ışıldayan defterler. Tamam arkadaşlar, bakın Avrupa'dan ilginç insanlar geldi, muhabbet edelim işte.
Tamam, bakın Çek Cumhuriyeti. Gündüzki muhabbet bayağı iyiydi değil mi? Bayağı ilginç insanlar geldiler. İlk kez geldi bir de onlar. Bir de yani çok okumadığını, eğitim almadığını söyleyen insanlardı. İşte lise falan okumuşlar. Ama çok bilgililerdi yani. İlginç insanlardı. Şimdi ya genelde evet arkadaşlar, ben zaten insanlardan bağımsız olarak bu konuları işliyorum. Dil, diller konusu da biraz derin bir konu. Dil bilimi biraz öğrenmenizi isterim. Yüzeysel de olsa dil bilimi, linguistics. Aslında bizim yaptığımız şey comparative linguistics, karşılaştırmalı diller arkadaşlar. Dilleri birbiriyle karşılaştırıyoruz. Burayı biraz gösterebilirim aslında burada. Evet, şöyle Harry Potter karakterleri falan var. Star Wars. İşte ilginç şeyler var aslında. Burası özgün bir yer arkadaşlar. Ankara'da böyle özgün yer fazla yok. Tamam mı? Yani bu kadar kahveci mahveci arasında bunlar özgün yani. Ya aslında arkadaş iyi hatırlattı. Ben şimdi hatırladım. Belki burada ikinci bir seans yapmamız gerekebilir o yüzden. Aslında bu videonun başlığı üç ayda üç dil nasıl öğrenilir şeklindeydi. Almanca kaç ayda öğrenilir? Normalde üç ay geçmez ama yani benzeri bir dil bilmiyorsanız İngilizce de dahil yani zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tek kelime yazmamaya özen gösterin arkadaşlar. Yani selamlaşmak dışında. <clears throat> Yani aslında evet, ayrı bir video yapmaya gerek var mı bilmiyorum ama üç ayda üç dil olayını özetleyecektim. Ya bence İngilizceye çok yakın bir dille başlayabilirsiniz. Norveççe gibi, tamam mı? Onu çok hızlı öğrendikten sonra da ben, bana göre Norveççe iki, iki hafta, Hollandaca üç hafta, beş hafta, üç ayda on iki ay var ya, yedi haftada da Almanca öğrenirsiniz. Evet arkadaşlar, iki, üç ve yedi şeklinde iki, üç, yedi toplam on iki haftada, yani Eylül'e şu an Temmuz'dayız. Ekim'in başına kadar bu üç dili öğrenebilirsiniz yani. Tamam mı? Norveççe iki haftadan uzun sürmez eğer İngilizceyi çok iyi biliyorsanız. Hollandacayı da üç haftada öğrenirsiniz arkadaşlar. yirmi bir günde. Zaten Hollandaca bilen biri için Almanca gerçekten yedi haftadan fazla da uzun sürmez arkadaşlar. Netice itibariyle evet, Ekim'e kadar on iki haftada üç ay içinde üç dil öğrenebilirsiniz. Bu mümkün yani oldukça. Dil bilimine biraz hakimseniz, biraz da İngilizceniz çok iyiyse bu mümkün arkadaşlar. İngilizce ile problemi olanlar için bu süreç daha farklı olabilir. Onu ayrı bir zamanda açıklayabiliriz. Evet.
Neyse. Biraz bu dışarıları gösterebilirim arkadaşlar. Böyle maalesef biraz gürültülü. Bir de bu saatte biraz daha marjinal insanlar gelebiliyor yani gündüz saatine göre. Evet. Yine de bu tüm Türkiye için geçerli gibi arkadaşlar. İnsanlar konuşmayı bilmiyor. Böyle bildiğin gerçekten şu Kaan'ın çiçek kopartanlar dediği milletten birileri garip garip konuşuyordu. Hatırlamak istemiyorum da. Çiçek koparan insanların sayısı artıyor bu saatte arkadaşlar. Çiçek düşmanlığı had safhada. Çiçek, böcek, kedi, köpek. Çiçek, böcek, kedi, köpek. Ket, ketik, köpek. Manık. Çiçek, köpek, manık, köpek. Hepsi aynı harfle bitiyor arkadaşlar. Türkçenin bu yönü güzel. İşte bu. Evet, küçük çocuklar bile garip sesler çıkarıyorlar ya. Neyse, zaten etimoloji mantığı aynı arkadaşlar tüm Avrupa dillerinde. Suffix, prefix, prefix, suffix. Evet, ezberlemeden öğrenmek için ama iyi bir yöntem. Ezberlemek bir çare değil arkadaşlar. Ezberleme, ezberden uzak durun biraz. Ee, evet. Düşünüyorum da harbiden bir sonraki video. Evet arkadaşlar. Caddenin sonundan bir video yapsak. Biraz da biraz soğuk da üşüdüm açıkçası. Bir deneyebiliriz caddenin sonunda konuşmayı. Ha, bu Furkan bayağı... Furkan gündüzkü Furkan değil mi ya? Aynı kişi sanki değil mi? Evet, bu şeyle Pep... <laughs> Evet ya. O yüzden. Vay ya, sizin geldiniz. Burayı biraz göstereyim o zaman arkadaşlar. Samimiyet ortamında. Sihir dükkanı diye bir yer. İşte daha çok Harry Potter falan var. Harry Potter'ı dijital kütüphaneden edinebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Değişik dillerden. Bende bir tane İngilizcesi var ama hepsini set haline getirmek zor biraz. Gereksiz pahalı yani. Türkçelerini bile pahalıya satıyorlar. Evet.
Neyse şimdi tekrar konuya dönebiliriz arkadaşlar. Buraları biraz gösterdim size. Ya burası da soğuk değil de akşam olunca biraz esmeye başladı arkadaşlar. Ya da psikolojik olabilir aslında. Açlık ve soğuk psikolojik. Ha, ya bu arada İngilizce öğrenenler için gerçekten çok iyi kitap arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yani şey biraz daha ağır olabilir yani bu. Ee, ne dedikler? Tekrar göstereyim hoşuna gittiyse. Ee, yani bu evet bu baykuşu güzel yapmışlar arkadaşlar. Ee, yani Lord of the Rings'e göre falan daha kolay olabilir arkadaşlar. Lord of the Rings biraz ağır olabilir arkadaşlar. Yani orada to falan kelimeler de var ya, T H O U. Lord of the Rings okumadan önce bence Harry Potter okuyabilirsiniz. Genel olarak konsept olarak benzer kitaplar, sürükleyici macera kitapları. İşte ben baktım da çok güzel bir dille yazılmış aslında. on üç kere reddedilme sebebini de anlamadım arkadaşlar. on üç kere reddedip yayın evi on üç kere reddetmiş ya Harry Potter'ı. Hayat tezatlarla dolu işte. O yüzden insanlara kendinizi ispatlamanız zor olabilir arkadaşlar. Böyle birkaç kitap daha var. Bir tane İtalyanların Gattopardo kitabı var ya işte Leopard diye çevirmişler İngilizce falan. Orada da adam öldükten sonra basmışlar kitabını. Adam hayattayken hiçbir zaman basmamışlar. Sonra da İtalya'da birinci sıraya yükselmiş. Ya vallahi ona yakın böyle kitabın hikayesi var. Yayın evi kabul etmiyor bir türlü. Hani uygun görmüyorlar. Kitabı reddediyorlar. Sonra bir basıyorlar kitabı, ülkede birinci sıraya yükseliyor. En az on tane kitap var böyle bakın. Il Gattopardo, işte Türkçesi Leopar galiba onun da. Ondan sonra Tommaso di Lampedusa, yazarın ismi zaten. Tam, Tommaso di Lampedusa, Lampedusa bir ada. Ondan sonra bu Harry Potter aynı muhabbet on üç kere reddedilmiş yani. Bu şekilde bence yirmiye yakın kitap var arkadaşlar. Yayın evlerinin kabul etmediği ama sonra inadına birinci sıraya yükselen popüler olan kitaplar var. İşte o yüzden dünya bir garip arkadaşlar. Şeylerin değerini geç biliyorlar. Bir de şey muhabbeti var zaten biliyorsunuz. Van Gogh yani sefalet içinde yaşamış ama adamların şimdi adamın şimdi fake portrelerini bile, adamın eserlerini biliyorsunuz. Kaç yüz bin, yüz milyon dolara falan satıyorlar. Yani işte çoğu sanatçı için geçerli bu.
Sanatsal olmak, özveride bulunmak gibi bir şey arkadaşlar galiba. Sanat, sanatsalsanız özveride bulunuyorsunuz. Bu arada aklımda iyi bir fikir var arkadaşlar. Özellikle yeni bir başlık altında yeni bir video mu yapsak diye düşünüyorum da. üç ayda üç dil öğrenmenin yöntemi diye. Bunun başlığını yeni bir dil yaptık da. Daha sonra gecede Almanca, Flemenk, İngilizce yapalım arkadaşlar. Orada bir sürü Almanca kaynak gösteriyorum ya. Tamam. Pepe ve Furkan Avcıoğlu size söylüyorum da. Ya ben e, bunu bitirip üç dakika içinde yeni bir şey açayım. Başlığını da üç üç ayda üç dil öğrenme yöntemi yapalım arkadaşlar. Bu biraz popüler bir konu ve işlenmesi gerekiyor. Tamam mı? Siz gitmeyin ama gelin, bekliyorum geri, tamam mı? Duyduysanız problem yok arkadaşlar. üç dört dakika sürmez geri açarım, tamam mı? Hadi hoşça kalın. Bye. Tamam, onayladığına göre.